Dost büyüktü. Günümüz insanıydı. Ve bütün açık ufuklara yakındı. Toprağın ve suyun uyumunu çok güzel anlardı. Sesi gerçeğin acı hüznü şeklindeydi. Göz kapakları unsurların nabız güzergahını ve elleri cömertliğin temiz havasını bize gösterdi. Yaprak düştü ve şefkati bize doğru yöneltti. Yalnızlığının şeklindeydi. En sevdalı zaman eğrisini ayna için yorumladı ve o taptaze yağmurun şivesiyle tekrarladı ve ağaç üslubuyla aradan gönenç ışıklar yayıyordu. Hep rüzgarın çocukluğunu çağırdı. Hep sohbetin ipini su mandalıyla bağlardı. Bizim için bir gece sevginin yeşil secdeye varışını öyle açık bir şekilde eda etti ki toprağın şefkatli yüzüne el sürdük. Bir kova suyun lehçesi gibi tazelendik ve bir müjde salkımını koparmak için kaç sepetle gittiğini defalarca gördük. Ancak, ancak olmadı. Güvercinlerin karşısına oturamadı. Hiçliğin kıyısına kadar gitti ve ışıkların ardına uzandı. Kapıların telaffuz karmaşası arasında bir elma yemek için ne kadar yalnız kaldığımızı hiç düşünmedi.